Şimdi size kadın infertilitesinde yeni nesil genetik testlerden bahsetmek istiyorum. Bu testlere niçin ihtiyaç duyuyoruz? Bir tüp bebek denemesi geçirmiş bir kadın ikinciye de ihtiyaç oluyor. Hala gebe kalamıyor. Tekrarlıyoruz, gebe kalamıyor. Veya yumurtlama tedavisine verdiği cevap çok ideal değil. Ya yumurta sayısı az, ya olgun çıkan yumurta oranı az, ya da döllenme oranı az. Bu gibi durumların tamamında işte bu yeni nesil infertilite genetik testlere ihtiyaç duyuyoruz. Bu testlerde kabaca hipotalamo hipofizer sistemden başlayıp yumurtanın olgunlaştırılıp follikülün atılmasına kadar ki aşamaların tamamında katkı koyan, görevi olan yaklaşık 300 kadar genin tamamını kontrol ediyoruz. Bu genlere ait herhangi bir bozukluk bulduğumuz zaman bu bozukluğun patojenitesini kontrol ediyoruz ve bu patojenite, bu genin fonksiyonuyla ilgili durum kadının infertilitesiyle örtüşüyorsa sebebi ortaya koymuş olabiliyoruz. Bunlar çok komplike testler ama çok yararlı testler. Aynı şeyi tekrarlamaktan, tekrar tekrar tüp bebek yapmaktan bizleri kurtarıyor, koruyor. Çünkü bir şeyin üstesinden gelebilmek istiyorsak mutlaka önce fotoğrafı doğru çekmemiz, sebebi doğru tespit etmemiz lazım. Herkese iyi günler diliyorum.